Evet.
Ve bu çerçevede biz zaten birkaç yıldan beri e, örneğin Kenya'da e, Mombasa şehrinde oradaki hastaneyle işbirliği içerisindeyiz ve buraya bizim e, e, buradan İstanbul'dan, e, Türkiye'den giden çocuk cerrahisi gibi, üroloji gibi, plastik cerrahi gibi, kulak burun boğaz gibi dallarda çeşitli hocalarımızı gönderdik. Hem ilgili ameliyat setlerinin, e, cihazlarının oraya hediye edilmesi, bağışlanması, hem de orada yapılamayan birçok ameliyat türünün de yapılması suretiyle de bu insanlara katkı sağlamaya çalıştık. Şimdi buna benzer bir çalışmayı şu anda Dadaab bölgesi için yapmayı planladık. Dadaab'da kamp bölgesinde yaptığımız incelemelerde bir defa çocuklarımızın en başta çok ciddi sıkıntı içerisinde olduğunu gördük. Ee, uzun süreli kronik beslenme problemine bağlı malnütrisyon dediğimiz bir sorunla karşı karşıyalar. Ve bu e, malnütrisyon e, enfeksiyonlara da zemin hazırlıyor.
Hmm.
Çocukların birçoğunda diyareden işte alt solunum yolu enfeksiyonlarına kadar çok çeşitli enfeksiyonlar var. Zaten sağlıksız hijyen koşulları bir defa tek başına bütün bunlar için yeterli altyapıyı, zemini sağlıyor. Bu e, yüz binlerce insanın barındığı kampta sadece iki veya üç tane e, ayaktan tanı merkezi diyebileceğimiz, yani merkez demek biraz abartılı kaçabilir. E, yani şöyle söyleyeyim, üç tane kampların içerisinde bulunan üç tane sağlık tesisi var ve buralarda sadece arada bir gelen e, doktor, sürekli bulunan bir hemşire e, ya da sağlık memuru gelen hastaların acil e, tedavilerini falan yapıyor.
Yani çok sınırlı e, koşullar.
E, çok sınırlı. Şehrin, Dadaab'ın bağlı olduğu, Dadaab kampının bağlı olduğu, Dadaab beldesinin, kasabasının içinde bulunan bir hastane var. Ve bu hastanede de dört tane hemşire, iki tane de bizim ülkemizde acil tıp teknisyeni diyebileceğimiz meslek grubunun e, karşılığı olan bir iki arkadaşımız var.
Hı hı.
Yani doktorun olmadığı bir hastane burası ve e, hastalara e, yat, yatarak tedavi etme imkanının da olmadığı bir e, merkez burası.
Doktor yok, evet.
Adı hastane ama bizim e, ülkemiz için birinci basamak sağlık hizmetinin ancak verilebildiği bir yer. En yakın ikinci basamak sağlık kuruluşu yüz kilometre ötede ama üç saatte ancak gidilebilen bir e, şehirde, Garissa denen bir şehirde ve biz hem Garissa'daki hem Dadaab'daki hastanelerle hem de kamp bölgesindeki sağlık kuruluşlarını gezerek e, sağlıkla ilgili temel ihtiyaçları belirledik.
Hı hı.
Buradaki ilgili yetkililerle görüştük ve en kısa zamanda da bu bölgeye hem Dadaab beldesindeki hastanenin e, upgrade yapılıp e, donanımının yükseltilmesi, buraya sağlık hizmetinin hekim üzerinden sağlanması, Hem de e, Garissa'da bulunan merkezi hastanede de oradaki uzmanlarla işbirliği içerisinde bir takım ileri tedavi ve ameliyat imkanlarının oluşturulması için hem cihaz donanım desteği hem de insan gücüyle de, kalifiye insan gücüyle de destek verme şeklinde bir projeye girişeceğiz.
Yani siz yeryüzü doktorları olarak mı yapıyorsunuz bunu?
Tabii.
Yeryüzü doktorları olarak oradaki kısıtlı teknik imkanların da e, altyapısının genişletilmesi için bir takım çalışmalar yapıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Nitekim e, biz birkaç ay önce üroloji e, ameliyat setleri, e, ultrason cihazı gibi bir takım cihazları da o bölgeye göndermiştik. Yeryüzü doktorlarının İngiltere e, merkezli bir kuruluş.
Hı hı.
İngiltere merkezi zaten bir aydan beri Dadaab bölgesinde. Orada bir merkez e, oluşturulmuş durumda ve günlük olarak hem e, orada özellikle çocuklarımızın ve gebelerimizin sağlık takibinin yapılması, e, acil müdahale gerektiren hastaların müdahalelerinin yapılması ve bir de yardım kuruluşu olması sebebiyle de bu artık birbiriyle şöyle kaynaşmış durumda.
Hı hı.
E, yine günlük e, erzak ve yemek dağıtımı şeklinde bir aydan beri zaten kamplardaydı. Bizim gidişimizle birlikte de burada sistemli bir sağlık altyapısı nasıl oluşturulabilir? Buna dönük incelemeler yaptık.
Peki efendim, benim dikkatimi çekti anlatırken siz doğum oranı çok fazla dediniz mesela mülteci kampında.
Evet, evet.
E, bu bir çelişki değil mi yani, ya da nasıl oluyor yani?
Aslında çelişki değil. Ee, bir defa eğitim düzeyi zaten yok. Yani eğitim yok ortada. İkincisi, insanların yapabileceği hiçbir şey yok. Yani insanlar e, hiçbir şey yok.
Başka iş yok. O yüzden mi oluyor bu?
İnsanlar bütün gün boyunca ya da bütün ömürleri, hayatları boyunca sadece temel beşeri ihtiyaçlarını gidermekle sınırlılar. Yani e, inanın e, şu manzarayı düşünebilirsiniz. Şöyle gözünüzün önüne getirin. Bir tarafta şöyle koca bir çöplüğün içerisinde önce insanlar gidiyor, bir şeyler bulabilir miyim diye araştırıyor. Sonra çok fazla koku olmasın diye bu çöpleri yakılıyor. Arkasından o yakılan enkazın içerisine bu defa çeşitli hayvanlar gidiyor. Bu defa onlar orada bir şey bulabilir miyim yiyecek diye onlar arıyor, araştırıyor.
Sadece insanlar değil, tüm canlılar orada açlık çekiyor yani.
Yani e, insanın e, bütün hayat düzeyinin temel düzeye indirgendiği bir ortamdan bahsediyoruz.
İlkel düzeye indiği bir durum var yani söz konusu.
Aynen. Aynen.
O zaman da tabii doğum oranının çok fazla olmasına şaşmamak gerek.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Orada bir doğum kontrol e,
Henüz o noktaya bile gelinebilmiş değil. Çünkü dediğim gibi e, temel beslenme, temel yaşam desteği, e, çocuklar için aşılama, bunların hiçbiri yok ortada.
planlama yönünde. Hmm.
Ve diğer taraftan şöyle bir sıkıntımız da var. E, Birleşmiş Milletler'in oluşturduğu kamp modeli e, bizim dünyamızın, e, çünkü Somalilerin tamamı Müslüman. Afrika'nın birçok ülkesi aslında Hristiyan, Müslüman ve yerel dinlere sahip insanlardan oluşmuştur ama Somali tamamen Müslüman bir ülke.
E, ve orada kendi işlerinde işte yerleşik olan, e, eski olan kamp bölgelerindeki mülteciler e, bir şekilde dini eğitimlerini yapıyorlar. Bir şekilde kendi işlerinde ilkokul düzeyinde bir takım ortamlar oluşturmuşlar ve bir çaba içerisindeler. Ama tamamen bireysel, kendi imkanlarıyla yapabildikleri şeyler bunlar. E, oysa bizim dünyamızda aile mahremiyeti çok önemlidir ve çadırlara gidiyorsunuz. Çok küçük çadırlarda beş altı çocuk, anne baba, hatta çeşitli çeşitli işte horoz, tavuk gibi falan e, hayvan türleri, bir kenarda e, çeşitli mutfak e, eşyası kabiliğinden şeyler, bunların tamamı tek bir çadırın içerisinde ve e, bir takım ihtiyaçlarını da işte bildiğimiz köy usulü yöntemlerle gidermek durumundalar.
Aynı yerde uyuyorlar. Hmm. Yani durum içler acısı diyorsunuz.
Yani bu koşullarda ülkemizin e, orada gösterdiği gayret, halkımızın gösterdiği duyarlılık hakikaten çok çok önemli ve orada da biz bunun karşılığını gördük. Bakın ilginç bir e, anekdot aktarayım. E, beyaz insan gördüklerinde bunu hep e, batılı olarak algılıyorlar. Ama siz, biz mesela bir çadıra e, giriyoruz. Girmeden önce müsaade almamız gerekiyor. Sadece selam veriyoruz. Selam verdiğimiz anda onların bütün e, gardları geri çekiliyor. Bütün o endişeli ve biraz da kızgın bakışları gidiyor ve hemen görün tabii.
Güven ortaya çıkıyor.
Yani bu nedenle Türkiye orada e, mutlaka sonuna kadar bulunmalı. İnşallah bu vesileyle de Afrika boynuzunun istikrarına ülkemiz ciddi bir katkı sunacaktır diye ümit ediyorum.
İnşallah efendim. Sorunun açlık bazında olmadığını görüyoruz. Sizin de anlattığınız şeylerden anlıyoruz. Umuyoruz ki Somaliler bu insanlık dramından bir an önce kurtulurlar. Sadece açlıkla değil, e, sömürgelileşmemek için verdikleri e, mücadelede de gerek Türkiye'nin gerek diğer devletlerin de yardımıyla ayakta kalırlar. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Meclis Sağlık Komisyonu üyesi, AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Yeryüzü Doktorlarının ekibinden Doktor Murtaza Yetiş. Bugün konuğumuz oldular sayın seyirciler ve Somali'de yaşanan insanlık dramını çok detaylı aktardılar. Ağzınıza sağlık efendim. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz ve tebrik ediyoruz ayrıca.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.